İslam Memiş için tarih verdi. Kuyumcularda kuyruklar oluşacak. Kaynak T yirmi dört İslam Memiş, altın için tarih verdi. Kuyumcularda kuyruklar oluşacak. Dolar yatırım aracı değildir. Dolara para yatırmayın. En az para kazandıran para birimidir.
Euro'da aynı şekilde ufak ufak yükselişler devam edecek. Bayram öncesi altın için alım fırsatı uyarıları yapan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Temmuz ayında gram altının geleceği seviyeyi açıkladı.
Memiş, kuyumcularda kuyruk oluşacak dedi. Memiş'in ifadeleri şu şekilde, gram altın iki bin üç yüz altmış üç dolar seviyesinde. iki bin üç yüz kırk direncini kırdı. Toparlanma isteğin devam ediyor.
Gram altın iki bin dört yüz yirmi seviyesine kadar gerilemişti.
Alın diye uyarmıştım. Şu anda gram altın T L fiyatı iki bin beş yüz on dört lira seviyesinde. Bayram öncesi ve sonrası yüz lira gramında değeri arttı.
Bayramdan önce uyarıları dikkate alanları tebrik ediyorum.
Temmuz ayı itibariyle yıl sonu üç bin üç bin beş yüz beklentimiz devam ediyor. Al unut dönemi bitti. Geç kalınmış değil.
Altın ne zaman iki bin yedi yüz seviyesini kıracak o zaman kuyumcularda kuyruk oluşacak.
Ons gümüş otuz nokta yedi üç dolar seviyesinde. otuzun altına düşmüştü. Altına kıyasla yeniden en çok kazandıran oldu. Gümüş gram otuz iki lira otuz üç seviyesinde.
yirmi dokuz otuz lira seviyesinde alım fırsatını değerlendirenleri yine